Selamünaleyküm, günaydın arkadaşlar. Henüz hava aydınlanmadı. Karanlık her yer. Ee, yumurta siparişim var. Çarşıya gidecek, Antalya merkeze. Oradan başka bir tanıdığım alacak. on sekiz tane köy, köy yumurtası, atakslarımın yumurtası. Yumurtalarımı götürüyorum. Hmm. Ee, videolarda iki videodur konuşmuyordum. İbrahim'in İbrahim Yılmaz'ın abla niye konuşmuyorsun dediğinden dolayı birazcık da hani açıklama yapmak istedim. Ee, bu işte kötü günlerden dolayı hiç içimden konuşmak, sohbet etmek gelmiyordu. Ee, size ayrıyetten de bir depremzedeyle olan e, şeyimi, sohbetimi anlatmak istedim. Bunu anlatmam gerekiyor çünkü ben ülkemle, halkımla gurur duyduğumu herkese söylemem lazım. Şimdilik e, yürüye durayım bir yandan da. Geç kalacağım, erken gidiyorlar çünkü pazara. E, anlatacağım işte. Bu arada videodan, videoya da tekrardan yine başlayacağım. Hava aydınlanmaya başladı. Bismillahirrahmanirrahim.
Normalde arkadaşlar yumurta yok diye geri gidiyordum. Dikkatli bakınca bakın. Kazlar yumurtladıkları yerleri kapatıyorlar. Tavuğum da yumurtlamış. Kaz yumurtası, tavuk yumurtası üç katı arkadaşlar. Kazı almayalım. Yine kapatalım. Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ee, sabahki söylediğim gibi sizinle bir konuda konuşmak istedim. Ee, normalde konuşmuyordum. Hani bir müddet geçinceye kadar konuşmama kararı almıştım ama bir olay oldu. O olayı sizinle paylaşmak istiyorum. Çünkü bunu paylaşmam gerekiyor. Ee, ben e, kendim içimde bir sorun oluştu yani bunu söylemem gerektiğini hakkında. Ee, İnşallah bu videomu o anlattığım kişi izliyordur. Ee, benim e, devamlı bir yorum yapan bir e, izleyici abonem var. İsmini buradan belirtmeyelim. Ee, o işte e, Kahramanmaraş'ta yaşıyor. O kendini şu anda kim olduğunu anladı zaten. Benim e, can kardeşim. E, depremde, depremde evini ve iş yerinin yıkıldığını söyledi. Ee, ben e, yani bir insan söyledikten sonra ben ona hani hayatta böyle yapmayacağım edemeyeceğim diye bir şey yapamam, söyleyemem bile. Elimden ne geliyorsa e, işte ona söyledim. Dedim bana I B A N numaranı atar mısın? Sana kendim ve ailemden, akrabalarımdan yardım toplayacağım dedim. Bana söylediği arkadaşlar şu oldu. Abla Allah razı olsun. E, biz idare ediyoruz. Bu ne güzel bir davranıştır. Ne kadar büyük bir dürüstlüktür ki e, reddetti yani yardım etmemi. E, hani bizi, benim en çok burada duygulandığım taraf şu. Hani görüntülerde de görüyoruz ya, çocuk oyuncak veriyorlar. Başkası da kısmetlensin, başkası da sahiplensin, başkası da nasiplensin diyorlar ya. Ya bu kolunu tutup da kendini çekenler nasıl çekiyorsunuz? Kolum ağrıyor ya. Bu arkadaşım da, canım kardeşim de aynı bu şekilde e, benim yardım talebimi reddetti. E, idare edebileceğini söyledi. Onlar Ankara Kırık, Kırıkkale, Ankara'da sanırım Kırıkkale. Tam pek öyle coğraf, coğrafi olarak bilgilerim biraz zayıf. Ankara'da bir yer Kırıkkale sanırım. Oraya yerleştiklerini söyledi.
Allah e, şöyle diyeyim. Allah bu dürüstlüğünden dolayı e, da ondan Allah razı olsun. E, işte bize böyle insanlar lazım. Gidip de bir yağmacılık, hırsızlık olayları, işte alay edilmek ne kadar kötüyse böyle evi, iş yeri yıkılan bir insanın da e, yardım teklifimi, e, onun bir, bir nebze yaralarını sarabilme teklifimi bile e, nasıl denir? Reddetti, yani istemedi. E, abla idare ediyoruz. Gerek yok. İşte e, devletimiz bize yardım ediyor. Devletimiz bize sahip çıktı. E, gerçekten e, çok duygulandım. Anneme de hatta anlattım, anne böyle böyle diye. Bir dedim izleyicim, abonem böyle böyle yazdı bana diye. Allah ondan da bu dürüstlüğü içinde e, ondan razı olsun. Bunu söylemem, anlatmam gerekiyordu. Hani bir inşallah bir kimse izleyebiliyorsa bir kimseye de bir örnek olmuştur bu konuşmalarım. Biz e, düşenin, afetzedelerin yardıma ihtiyaçlarının yanında olmamız gereken insanlarız. Biz Türk'üz. Türklerin bilinen en büyük özelliği de yardımsever, misafirperver, dürüstlüktür, dürüstlüktür arkadaşlar. İnanın ki bunları normalde konuşmam çünkü başka kişiler tarafından başka bir yere eleştirileceğim diye çok korkuyorum, böyle yorum alacağım diye. Ee, ben orada işte yağmacılar, hırsızlık olayları, ne bileyim başka kötü şeyler gördüğüm zaman gerçek video sürem doldu arkadaşlar. O yüzden e, kamera kapandı. Tekrardan devam edelim. E, insanların battaniyeye ihtiyacı var, ne bileyim temel ihtiyaçlarına var bizim insanımız. E, hani üzüldüğüm çok büyük bir konu. Bir battaniye mesela atıyorum yüz lirayken iki yüz liraya çıkması, yapmayın arkadaşlar, etmeyin. Yani bu kadar kötü durumda mıyız? Bu kadar mı fenayız? Bu kadar mı çıkarcıyız? Bu kadar mı biz Türk insanı para hırsına boğulduk? Ben çok üzülüyorum. Elimden gelen bütün yardımımızı yapmaya çalışıyoruz. Kızımın da sınıfında şu anda bir tane depremzede bir çocuk var. Ben o çocuğun neyse böyle şeyler anlatmayacağım. Çünkü yardım edenler hani göze soka soka yardım ettiklerini gösteriyorlar diye kendimiz yorum yapıyoruz ama biz kendimiz de anlatmaya başladık. O yüzden ben bunu yapmayacağım. Ee, hani bunu söylememde inşallah birilerine örnek olmuşumdur. İhtiyacı olan ya da ne bileyim gerçekten ihtiyacı olanlar, ee, hani Şey yapsınlar, yardım alsınlar. Onlara hani devlet bir şekilde onların yarasını sarsın. Hani vay efendim bu dıştan geldi, avanta para ya da avanta bir yardım deyip de cebe atmasını bilen de olabilir ama benim bu can kardeşim bak ihtiyacım yok dedi. Abla Allah razı olsun dedi. Allah ondan bin kere razı olsun ki dürüstlüğü için ona ben teşekkür ederim buradan. İnşallah yaralarımız sarılacak. Daha kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu arada ben Antalya'da yaşıyorum biliyorsunuz. Burada bile depremler başladı yani. Bu bir saatimizin ne beş dakikamızın bile sonrasının garantisi yokken birbirimizi böyle bir de arkasından bir de biz iteklemeyelim. Biz insan olarak insanlığımızı göstermek için, iyiliğimizi, dürüstlüğümüzü, Müslümanlığımızı göstermek için lütfen arkadaşlar biz yardımcı olduğumuz zaman bunu e, çıkar amaçlı değil ya da böyle kandırmak için değil de dürüstlük için, Müslüman olduğumuz, Türk olduğumuzu belli etmek için yapalım. Azerbaycan bile e, hani bize o kadar yardıma koşan kardeşlerimiz bile bir sürü insan oldu. İnşallah diyorum böyle kötü haberleri inşallah onlar duymuyordur. Hani olur mu Halime işte yüz bin insanda bir tane insan çıkma mı çıkar. Ama lütfen o bir insanda çıkmasın. Adam evine bilgisayar almaya girmiş. Adamlar tam bir yerden vurulmuş. Evleri göçmüş, evleri yıkılmış, canlarını zor kurtulmuşlar. Adamdaki şeye bak, ona üzüldüm. Evlere işte hatıralarının olduğu bilgisayarı almak için girmişler. Tek bir bilgisayar almak için girmişler ve bilgisayarları çalınmış. Ne diyeyim? Allah'ım ıslah etsen böyle insanları. Ee, bir de bir önceki videomda bir tane hani bir Azerbaycanlı bir çocuk, bir arkadaş, bir kardeş vardı. Çocuk demeyeyim. Bazen artık heyecanlanıyorum konuşurken. Çünkü abone sayım arttıkça. Önceden hani gayet şey rahat çekiyordum, rahat konuşuyordum. Diyordum hani izleyen yok nasıl Halime, kendi kendine konuş. Ee, Azerbaycanlı bir kardeşimiz böyle çok eski bir arabasının üstüne ne kadar aynı oyun varsa evinde götürmüş dediydim. Devlet araba ve e, ev yardım etti diye söylemiştim ama o bile aklımda yanlış kalmış. Buradan yanlış bir hani belki de olmuştur da bilmiyorum. Yanlış bilgi verdim. Özür dilerim. Bilmiyordum. Bunu bir hayırsever yapmış. Allah ondan da çok razı olsun. Ee, Allah tabii ki herkesten razı olsun yardım edenlere. İnşallah bu büyük yaraları birlikte beraber saracağız. Hmm, keşke herkesin imkanı olsa da keşke herkes müstakil evde, yani isteyen insanlar için ama maddi durumu el vermeyen insanlar için keşke hani müstakil evlerde ya da köylerde yaşayabilseler, ekip dikebilseler, hayvanların ekip diktiğinin bir ürününün kendi yeme yediğindeki lezzeti alabilseler diye hep dua ediyorum. Ee, zor arkadaşlar, çok zor. Yani biz bile burada Antalya'da sallanmaya başladık ama ben hiçbir şekilde depremi hissetmiyorum.
Ne yapalım? Başımıza Allah'tan hani kaderimize ne varsa o olsun. Ama tabii ki başka insanların etkisiyle değil de işte ne bileyim demir çalmak, beton çalmak, kum, çimento çalmak değil de böyle şeyler tabii ki olmasın. Ne diyelim arkadaşlar, Allah inşallah bizlerle beraber olsun. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Hoş geldin Ayşe be.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyi.
Ee, benim abonelerim için, bizim için kendini bir tanıtır mısın? Nerelisin, kaç yaşındasın, adın ne? Neler yapıyorsun, neler ediyorsun? Sağlığın nasıl?
İyi, sağlığım iyi.
Çok şükür.
Dere bucaklıyız.
Konya Derebucak.
Konya dere bucaklıyım.
Ha.
Başka ne diyeceğim?
Ee, kaç çocuğun var?
Yedi.
Yedi tane. Kaç torunun var?
On bir.
On bir tane. Allah uzun ömürler versin. E, eskilerden anlatsana ne var ne yok. Şimdi bir kere bu sene bu zamanın devrini, gencini beğeniyor mu? Eskiler mi daha saygılıydı? Şimdi devir nasıl böyle gençler, insanlar?
Es- eskiler saygılıydı canım.
Şimdikinin gençleri nasıl?
Şimdikinin yaşları bilmem ki. Ben zaten derim seksen yedi yaşındayım ben.
seksen yedi yaşındasın.
Ha.
Ha.
Başka ne yanmadım?
Şey mi şimdi şey diyorum, ee, şimdiki gençler nasıl? Saygılı mı?
Yok yok.
Aileye, anaya, babaya düşkün mü?
Düşkün de var, düşkün değil de var.
Saygılı da var, saygısız da var.
Saygısı da var, saygısız da var.
Ee, sen ee, Ayşe ben benim yan komşumun annesi bana patikler getirdi. Çok severim ben böyle el işçiliğini.
Ha.
Kızıma, Zeynep'ime üç tane patik aldım. Daha da var elinde. Çok sağlam, taş gibi, şuna bakın. Semsert.
Bu arada <laughs> al.
Daha da çantasında daha da var. Çantası da güzel benim Ayşe'bemin. Bakalım.
Ta dedenin hatırası. Gavurdan getirdi.
Gavur dedi, yabancı ülkelerden gelmiş. Gavur. Maşallah şunun renklerine. Şu da çok güzel ama hepsi çok güzel, hepsi. Fiyatını da söyleyelim buradan. Çok da uygun bence. Bu emeğe karşın kırk lira.
Ucuz gene değil mi?
Çok ucuz Ayşe be. Ben hani elliden aşağı değildir. Hani elli altmıştan aşağı değildir dediydim.
Antalya, şey, ma şey Antalya'da, Antalya'da elli lira.
Doğrudur merkezde. Bence çünkü ipleri bile çok pahalı diyorlar Ayşe ben.
Pahalı.
Ali abi.
Şimdi ucuz bir şey mi var?
<laughs> Öyle deme Ali abim ya. Şey dedim hani Ayşe bemden hatıra kalsın.
Ee,
Ne olup ne kalacağı belli olmaz.
ee,
Biz e, Zeynep'le bazen açıp açıp izliyoruz.
ee, ee.
Sen neler demek istiyorsun Ali abi? Ne yapıyorsun? Ne ediyorsun?
Gel.
Vallahi ne edelim işte, aynı gördüğün gibi işte.
Anneyi getirdin, mutlusun.
Ee, bakıyorum canım.
Annene bakıyorsun. Ay iyi Ali abi, iyi.
İşte ee Ayşe ben anlat bir şeyler.
Niye anladın tamam.
O kadar. <laughs>
Hatıra kalsın sana.
Hatıra kalsın Ayşe ben. Ben böyle eski videoları eski insanlardan hiç eski dedemin nenemin hiç videosu yok, fotoğrafı yok. Hiç bakamıyoruz.
Ya.
Ben hep böyle şeyleri çekip çekip hatıra kalsın diye atıyorum.
En iyisi.
Allah Allah, gerçekten en güzel. Böyle internet, e, yeni bu teknolojik aletler, insan bakıp bakıp hatıralar insanın gönlünü avutuyor.
Ee,
Ya işte.
Ali abi sen konuş, Ayşe Bey konuşmuyor.
niye konuşayım?
Konuş bakalım, eskiler nasıldı, yeniler nasıldı?
Vallahi eskiden şey filan yoktu hiç.
Da var bile.
Ne yok?
El arabası yoktu. Omuzumda çekerdim domatesi.
Aynen değil mi Ali abi? Beraber az mı çalıştık Ali abimle ya?
Tabii.
Biz çekiciydik değil mi Ali abi?
Hı hı.
Tonlarca mal üstümüzden geçiyordu. Bu bacaklar, dizler, omuzlar hep gitti.
Çünkü gece yattığımda rüyamda filan kalan sandıklar. <laughs>
Sandıkları rüyanda çekmeye devam ediyorduk.
Ee, <laughs>
Bir de geliyorduk o yorgunlukla, bir de bir sürü sığır sağardık. Ali abi de kollarım durardı ya.
ee.
Az mı çalıştık Ali abimle?
Ya.
Zamanla çok çalıştık. O zaman filan sigorta filan olsaydı.
Şimdiye çoktan emekli olurdun değil mi Ali abi?
Ee, yine benim seksen üçte çalıştığımdan sık emekli oldum ben.
Ya. Ya işte. Evet. Şimdi Ali abim artık emekli emekli maaşını alıyor.
Ee,
Biz onu bile göremeyeceğiz Ali abi. Çalışmadığımız için.
sen de zamanla çok çalıştın bir şeyde, şelalede.
Çalıştık da Ali abi.
<laughs>
İşte o ne kadar olacak Ali abi? Yedi buçuk yıl. Yedi buçuk yılda kaldık. Nasip böyleymiş. Artık çocuk olunca çalışamıyorum.
Ee,
Çocuğa kim bakacak? Tamam.
Adamı böyle yakalarız Karpuz Efendi. Adamı böyle yakalarım işte ben. Anne nerede? Anne seni mi arıyor? Hı? Anne seni mi arıyor oluşum? Bak bir bak. Karpuz. İbrahim yorulmaz ablam. Zeynep istemedi ismini Cuma. Cuma koymamı istemiştin. Zeynep. Zeynep istemedi. Olmaz dedi. Ben koydum dedi. Adı dedi Karpuz Patates dedi. Soyadı da var. Karpuz. <laughs> Nazlı. Oğlan nerede oğlan? Kaçırdı mı Halime abla? Şöyle bir profil resmi alalım. Yapabilir miyiz? De bacak niye yukarı kalkıyor? Aman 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 aman. Dur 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 dur. Poz ver. Şapşik. Şapşik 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 şapşik. Şapşik bu şapşik. Hadi git bakalım. Allah'ım devrildin mi oğluşum? Devrildin. Tamam tamam tamam.